Herkese merhabalar, Psikolog Buse Sarı ben. Bugün aslında danışanlarımdan sıklıkla duyduğum, ben artık duygularımla karar vermek istemiyorum hocam. Daha çok mantığımla karar vermek istiyorum. Hayatımdaki kararları mantığımla alıyor olmak istiyorum cümlesi üzerine biraz konuşmak istiyorum. Öncelikle şunu belirtiyor olmak isterim ki, nasıl ki hayatımızda sadece duygularımızla ilgili kararlar alıp mantığımızı devre dışı bıraktığımız zaman, nasıl ki doğru sonuçlar aslında bizler için doğurmadığını fark ediyorsak, aynı şekilde duyguları tamamen görmezden gelip mantığımızla karar aldığımız bir çerçevede aslında yine doğru sonuçlarla karşılaşmıyor olduğumuzu görüyor olacağız. Buradaki kilidi açan aslında durumun ben denge olduğunu söylemek istiyorum sizlere. Önemli olan duygu ve düşünceler arasındaki dengeyi sağlayabilmek. Yani ne tamamen mantığımızla ne de tamamen duygumuzla hareket ediyor olmak. Ruhumuzu doyururken aslında önümüze çıkabilecek engelleri de yine düşünüp analiz edebiliyor olmak gerekiyor. Peki ben bu aradaki dengeyi nasıl kurabilirim dersek. O zaman öncelikle kendimize sormamız gereken birinci sorulardan bir tanesi şu oluyor olmalıdır. Ben ne olduğunda mutlu hissedeceğim? Ne olduğunda duygularım tatmin olmuş olacak? Bir diğer nokta ise aslında analiz yapabiliyor olmak. Ben duygularımı tatmin edecek olan bu kararı uygulamaya koyarsam hayatımda ne gibi değişiklikler olacak ve bunlar beni nasıl etkileyecek?